Bu adamı tanıyor musunuz acaba?
Hayır.
Newton değil mi lan?
He?
Yok Newton değil.
Valla tanımıyorum kardeş. Sakalı makalı bir şey ama tanımıyorum.
Peki ya siz?
Einstein.
Bu benim.
Dedene çok benziyor.
Çıkartamadım ya.
Dedene çok benziyor.
Siz tanıyor musunuz?
Bu nasıl bir şey?
Valla ben de tanıyamadım ama dedeme benzedi kesin.
Tanımıyorum ben razıyım valla.
Uzun saçlı, e, sakallı, hmm, ihtiyar, e, takım elbiseli.
Yok takım
Başka hani işleri
Olduğu belli de artık kim bilmiyorum.
Shakespeare.
Emin misiniz?
Max mı?
Evet. Karl Marx. Peki kim olduğunu biliyor musunuz?
Hayır. Yakından tanımıyorum.
Yok.
Tanımıyorsun. Peki bir resmine bakıp bir şey söyleyebilir misin?
Arabayı ha. Valla ne İslami ne gayrimüslim gibi bir görüntüsü var yani.
Bu şeydir. Neydi onun ismi ya? Unuttum ya. La şey ya. Unuttum valla.
Peki eee, nasıl ünlenmiş bunu biliyor musunuz?
Önlenmesi yani önlenmiş yani.
Tanımıyorum abi.
Bir resmine bakıp bir şey söyleyemez misin peki?
Merkezim abi merkez alan.
Şu adamı tanıyor musunuz acaba abi?
Karl Marx,
Peki kim olduğunu biliyor muyuz?
e, Das Kapital'in yazarı, e, aynı zamanda Komünist Manifesto muydu? Onun yazarı. Komünizm, komünizm üzerine düşünür yazar.
Adamı tanıyor muyuz?
Tanımıyorum.
Hayır tanımıyorum. Teşekkür ederim.
Valla tanımıyorum belki. Yok tanımıyorum.
Valla tanıyorum he tanıyorum.
Kim peki?
Valla unuttum ya.
Yok. Bu adamı tanıyor musunuz desem?
İnan ki tanımıyorum ya.
Peki böyle resme bakıp bir şey söyleyebilir misiniz?
Yani belki ünlü bir düşünür olabilir yani.
Evet abi doğru bildiniz. Bu Karl Marx. Ünlü bir düşünür.
Ha, Karl Marx.
Yok valla tanımıyorum.
Peki böyle resmine bakarak bir şey söyleyemez misiniz?
Valla hiçbir bilgim yok.
Bu adamı tanıyor musun amca?
Yok. Bu adamı e, tanıyamadım şu anda. Şu anda tanıyamadım.
Peki siz?
Filozof Darwin değil mi bu?
Darwin Shakespeare. Shakespeare değil de.
Shakespeare, e, Dostoyevski değil. Einstein. Einstein.
Siyasi bir akımın kurucusu, önderi.
Sosyalizm kurucusu. Sosyalizm. Ama adı şu an aklımda değil.
Karl Marx ismi.
Gün ağarınca boynum <laughs> bükülür Dalarım uzaklara gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür Dalarım uzaklara gönlüm sıkılır. Porte.
Sorma ne haldeyim sorma kederdeyim sorma Yangınlardayım yaman zaman sorma
Utanırım sorma,
Söyleyemem sorma Nöbetlerdeyim başım duman.